Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Döner Efsanesi'nde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Patates Game Patates Games firmasının en güzel oyunu bence Döner Efsanesi. Zaten diğer oyunlarını test etmedim ama isterseniz test edebiliriz. Haberiniz olsun. Evet, hadi girelim. Şarkıyı hiç dinlemek istemiyorum. Yani güzel ama dinlemek istemiyorum. Evet arkadaşlar, videoyu çekmeyeli son yetmiş birinci güne geldim ve bayağı bir geliştim. Böyle patatesler otomatik koyuyor.
Herhangi bir fazla sandviçi ben yiyebilirim.
Bu abi bu nar ekşisi aldı. Bu abimiz kendi kendine koyabiliyor. Sadece üstüme basmamız gerek. Öyle. Al ablacığım, içli köfte. Patatesi de aldım arkadaşlar. Arkadaşlar benim bir sonraki hedefim bunları. Arkadaşlar burada biraz hastayım, kusura bakmayın. Al ablacığım, ver parayı. Tamam. Al, al ablacığım. Meyve suyu ve içli köfte. Al dilenci abi. Şöyle kızartma suyu. Sizi biraz bekleteceğim abilerim, ablalarım. O Arap abi gelmiş. Hepinizi bir atarım. La dilenci parayı ver. Al abi. Al Arap abi. Tamam. Bekle ablacığım, sana şöyle. Hoş geldin atlet abim. Al sana bir tane döner. Şöyle. Lan yoğurt koymayı unuttum. Gerçi bu yoğurt koymayı
Hemen geliyorum.
Al ablacığım sen. Al. Evet. Şöyle. Al abi Fransız patatesi. Abi o kendi kendine döner. Neyse. Şöyle yine patateslerimizi koyalım. Bekle abicim, hemen geliyor. Al abi. Al abla. Bekle abicim. Şöyle. Şöyle. Evet abi. Al abicim sana da şöyle içli köftelerimizi de koyalım. Bekle abi, patates hemen geliyor. Oğlum ben bunu dört kişi yaparsam var ya. Neyse al abicim. Ver parayı. Al, al amca. Bekleyin abi. Bugün oğlum hiç kadın gelmiyor. Evet. Şöyle şunu alalım. Al abicim döneri. Al sen de abicim. Şöyle şöyle. İçli köfteleri de vereyim hemen. Tamam.
Bekle abicim, sana biraz doldur. Usta doldur doldur. Yoksa niye tabii. Bekle ablacığım, hemen geliyor. Şöyle. Evet, şunları al. Al ablacığım, al abi. Al bakalım doldur. Al ablacığım meyve suyun, içli köftem. Al ablacığım. Siyah kolan. Bek Bekle ufaklık, hemen ben sizin patatesinizi veriyorum. Abi oraya gitme ya. Sen patates mi? Al bakalım. Şöyle parayı ver. Oh. Bekleyin abi, hemen geliyor dönerler. Bak döner koymadık ha. Ulan dilenci. Al abi. Şöyle tamamdır. Abi hep siyah kola istiyorlar. Bu ne? Neyse. Ulan dilenci. Sen bile şu çocuk şöyle konuşmaya sen unutuyorsun. Sen unutuyorsun ha para vermeyi. Neyse al bunu. Al. Parayı ver. Şimdi şöyle git. Bekle Arap abi. Neyse o da Arap. Arap şey. Evet. Şöyle dolduralım. Şimdi tamam. Al abi. Al Arap abi. Bir dakika. Dolduruyorum. Önce sen şunları al. Otomatik olarak doldurmak kaç lira ya? Al Arap abi, sinirlenme. Şöyle. Tamam al. Şöyle. Bekleyin abi, veriyorum hemen. Oğlum bu ne, herkes siyah kola istiyor. Bekle abi. Al abi patatesi. Abicim size yetişmez. Hadi bay bay. Oğlum yet yetmez mi? Arkadaşlar Mert alıyor, Mert arıyor bir saniye. O bugün yedi yüz yetmiş bir memnun topladık. Neyse.
El día ha terminado.
Arkadaşlar Mert'e mesaj atıp geliyorum. Siz ileri sarabilirsiniz.
Tamam arkadaşlar, mesajı attım ona. Gelin bir dükkana bakalım. Aha!
Fransız patatesini el...
Lazım mı bana? Tamamdır abi.
Hemen geliyorum.
Doldur abi. Dur dönerleri keselim şöyle. Bekleyin abiler ablalar. Dönerleri şimdi hazırlıyorum. Arkadaşlar geçenki videodan daha zindeyim hasta olmama rağmen. Bekle abla şöyle. İşi köfteleri evet. Şöyle meyve patates. Al abla işçi köfteleri ve patatesi. Şöyle. Bekleyin abi. Al bakalım genç. Evet. Şöyle dolduralım. Şöyle dönerleri de alalım. Al abicim. Sen çok bekledin.
Ne istersen.
Usta doldur şunları. Al abicim. Al abi döneri, patatesleri ve servisini. Teşekkürler abi. Arkadaşlar dilenciye belki geciktirebilirim, belki de geciktirmem. Aha döner bitti. Dilenci abi kızma. Bekle abi, ne kızıyorsun ya? Zaten parasını vermiyorum. Al abicim sen çok bekledin. Lan ikisi görmemişim. Neyse şöyle. Evet. Arkadaşlar küfürlü kanal olmasaydı, olsaydık eğer küfür ederdim. Ama küfürlü kanal değiliz. Al abi meyve suların ve içli köftelerin. Hadi bay bay. Ablacığım al şöyle. Ablacığım Fransız patatesi ve içli köftelerin geldi. Tamamdır. Allah razı olsun. Hırsız, hırsız bey sizi bir şöyle Allah rahmetine kavuştur, kavuşturalım. Tamamdır. Şöyle patateslerimizi yenileyelim. Al abi. Al abicim içli köftelerin.
Tabii.
Usta doldur.
Şöyle patatesleri. Bekle abi, senin, senin dönerin hemen geliyor. Dur oğlum, sana da bir dönerini vereyim. Hemen ikinci döner geliyor abi, sinirlenme. Allah şeytan olacağız. Al abicim, kızma. Şöyle verelim hepsini. Hırsız Bey, sizi bir şöyle eleyelim. Şöyle kartonların üstüne. Arkadaşlar bir dahakine otomatik döner kesmeyi alacağım. Çünkü lazım. Şöyle al bakalım genç. Al abla patatesini de. Tamam. Şöyle alalım şunları. Bekle genç kız. Şöyle getiriyorum. Bizde öğrenci, bizde çocuklar önce gelir abi. Al amcacığım şöyle. Usta meyve suyu ver. Şöyle hemen. Meyve suyu yerine verdim. Bekle ablacığım, senin döner hemen geliyor. Sen de bekleme, senin de beklemen lazım abi. Herkes bir tane istiyor. Ay, bir şey unuttuk ya. Kusura bakma teyze. Neyse. Şöyle al abi, sarı kullan da burada. Şöyle. Bekle abicim, hemen geliyor. Şöyle. Hop. Şöyle alalım şunları. Al abicim patatesleri, sarı kulağın patatesleri. Hadi bay bay. Al sen de ya. Tamam. Usta meyve suyu. Al dilenci. Dilenci keçisine çok iyi olur ben sizde. Döner keselim hemen. Al dilenci abi, parayı ver, parayı ver. Heh. Abicim seni biraz bekleteceğiz. Kusura bakma. Tak gel abimiz hemen. Yolluyorum abi döneri. Bugünlük bitti ha. Yürü gidin. Tamam yürü gidin. Evet. yetmiş iki, yetmiş ikinci günde sona erdi. Arkadaşlar son günlerde baya bir müşteri geliyor ve baya bir para kazanıyorum. Zaten sekiz yüz on lira kazandım gördüğünüz gibi. Hatta iki yüz, iki yüz yirmi bilmem neye de neyse.
Tabii.
Bunlardan alalım abi, lazım. Tamamdır. on iki tane yeter şimdilik. Oğlum onlar dört liraydı lan. Hangi ara? Neyse. Evet. Önce kolalar.
Hemen geliyorum.
Patatesler de abimiz.
Dur. Döneri keselim. Aha, ilk müşteri. İlk müşterimiz. Şöyle al ablacığım. Fransız patates ve kola. Meyve suyun döner de hemen geliyor. Şöyle. Tamam. Al, al, al. Al abla sarı kola. Bekle abi, meyve suyu. Patates. Tamamdır. Tamam, şu patatesi doldurduk. Al abi, al. İçli köfteler. Al Arap abi, içli köfte ve kolalar. Bekle abi, hemen döner geliyor. Soy sos gelmedi dilenci. Neyse. Hepinize birer tane dağıtalım. Arap abi. Allah razı olsun. Al bakalım dilenci. Al. Bekle bekle, parayı ver. Ulan bir dilenci, dilenci gidiyor, hırsız geliyor. Hırsız geliyor, dilenci geliyor. Bu ne? Be bekle. Sen bekle. Bekle çıktım. Sakın üzülme. Sana kola geldi. Diğer sarı da geldi. Tamamdır. Öğrenci indirim var kardeşim, ona göre. Neyse. Tamamdır. Dönerimiz bitti. Çok güzel. Şöyle biraz daha dağıtayım. Şöyle patatesleri bekle abicim, hemen geliyor kolalar. Tamamdır. Ver parayı. Hemen döner keselim abicim. Al abi. Bekle teyze, hemen geliyor. Teyzeciğim, diğer kolayı biraz bekleteceğim. O sırada içli köftelerini al. Sen de içli köfte ve meyve suyunu al abi. Tamam. Tamam teyzeciğim, yine bekleriz. Ben şu döneri kesmeye devam edeyim. Neyse. Evet. Kesiyoruz. Kesiyoruz. Bilmem ne yapıyoruz. Evet. Devam ediyoruz arkadaşlar. Abi de abi acil. Al ablacığım.
Hop hop hop. Tamamdır. Al ablacığım patateslerin. Al abi. Dönerler hemen geliyor. Dört tane döner. İkisi çocuğa, biri amcaya, diğeri de teyzeye. Bekle çocuk adam hemen geliyor. Tamam. Al bakalım teyze. Lan. Evet. Bugün iki bini geçeriz arkadaşlar para olarak. Şöyle seri bir şekilde. Al abi. Sen de al abi. Abi meyve suyu. Tamam. Fulle sen şunları. Biraz bekleteceğim. Biraz bekleteceğim. Çıkalım biraz bekleteceğim. Sen şunu al o zaman. O, o da yanına.
Anlaştık.
Şöyle. Dilenci abimiz gelmiş. Al bakalım. Allah. Al dilenci. Al bakalım kız, sen çok bekledin. Al dilenci abi. Pardon dilenci demişim. Al bakalım. Hop. Şöyle şunları al, al bakalım. Lan meyve suyu. Al dilenci. Para masada onu yere oturuyor arkadaşlar. Ben böyle bir esnaf. Sadece Arap abiye verebilirim. Kusura bakma abla, sana yetişmez. Ay, Arap abiye de yetişemedi. Neyse, bir şey olmaz. Evet, bugün sekiz yüz yedi lira topladık. İki katına çıkarınca iki bin beş yüz altmış to- toplam liramız oluyor. Evet, ne alabiliriz? Hiçbir şey. Arkadaşlar iki yüz lira biriktirsek, biriktirirsek dört kişiye yer açabiliriz.
Restoranınızı biraz genişletin. Dört müşteriye yer açın.
Ama gerek yok. Bana şu lazım abi.
Döneri kesmek için bir elektrikli makine, döneri otomatik olarak keser.
Elektrikler gidiyormuş. <laughs> Elektrik, hani elektrik gidiyor ya. Elektrik gidiyormuş. <laughs> Çok iyi olmaz mıydı? Neyse. Bekle abicim, hemen geliyor dönerim. Hadi daha gelirse. Şöyle seri bir şekilde iki tane döner hazırlıyorum.
Abi. Hatta dört tane. Al abi. Sen şunu al abi. Sen şunu al. Meyve suyu, meyve suları. Meyve suları. Ay meyve suyu çok hızlı gidiyor. Çok hızlı bitiyor ya. Neyse. Ama bunu veremiyorum ya. Neyse. Şöyle kivileri. Şöyle meyve suyu. Bekle abi. Bekle abicim. İkinci döneri hemen geliyor. Al abi. Al abi. Sarı kulağım da geldi. Sen de bekliyorum Dilenci Bey. Önemli abi. İçli köfteler. Al abi. Bir tanesi daha geldi. O pilavı gelirim ona göre. Parayı ver lan. Evet. İçli köfteleri şöyle dağıtalım arkadaşlar. Üç tane döner hemen geliyor. Al bakalım çocuk adam. Bekle abi, hemen yetiştireceğim. Hazırlıyorum. Biraz bekleyeceğim. Dönerim kalmadı. Şöyle kesmem lazım. Abi otomatik çok fazla olacak ya. Şöyle hemen patatesleri şey yapalım. Çünkü müşteriler iki, ikişer tane patates istiyor. Aynen. Hop hop. Hop hop. Şöyle. Bunları alalım abi. Al bakalım. Şöyle. Nasıl geçelim? Şöyle şundan geçelim. Al abicim sarı kulağın. Al abi dönerin meyve suları.
Sorun değil.
Aa, meyve suyu. İşte köfte, sarı kulağın. Döner hemen geliyor. Bugün herkese yetişecek, merak etmeyin. Evet, al abi. Şöyle soğanları biraz vereyim. Tamam abi, teşekkürler. İçli köftelerin, sarı kulağın ve dönerin afiyet olsun. Gidin. Yani. Tekrar bekleriz. <laughs> Neyse. Fazladan bir sürü dönerimiz var zaten. İnşallah şuradaki Arap abi iki tane istemez. Al abi sarı kulağım. Yok, bir tane istedi. Abi işi köfte. Bizde geçit, geçit, geciktirme olmaz. Evet arkadaşlar, bir daha Mert arıyor. Al teyze. Dilenci abi sana yetiştiremeyeceğim. Yani bir süre bekleteceğim seni. Seni de bekleteceğim abi. Bir dakika arkadaşlar. Tamamdır arkadaşlar, devam ediyoruz. Mert'e yazdım. Bekleyin abi, seri bir şekilde hazırlıyorum. Tamam. Dilenci abi kızma. Zaten parayı vermeyi unutuyorsun. Daha bir de kızıyorsun ya. Dilenci sana vermeyeceğim. Yürü git. Döner de benden olsun. Sana vermiyorum lan bir daha. Yürü git. Al abicim. Abicim sana hemen geliyor. Tamam ama tamam abi. Sana yetişmez. Sana yetişmez, ben sana diyeyim. Tamamdır. yetmiş dördüncü gündeyiz arkadaşlar. Hatta yetmiş beşe geçtik. Abi bana üç yüz lira lazım. Aha, doksan üç liram kalıyor. O çok istediğimi alıyorum arkadaşlar. Alıyorum. Al. Al.
Bu dilenci sizden döneri kesmek için bir elektrik.
Lan. Aldım. İşte bu. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın.